Kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı akşamlar diliyorum. Neredeyiz? Ferhadanlı mahallemizdeyiz. Bildiğiniz gibi yarın birincisini düzenleyeceğimiz karpuz şenliğimiz yapılacak bu alanda. İnşallah çok keyifli, çok güzel iki gün olacak. Yarın akşam Mustafa Keser'i burada ağırlayacağız. Cumartesi akşamı yerel sanatçılarımız burada olacak. Çocuklarımızın böyle güzelce eğlenebileceği çok güzel oyun gruplarının hazırlandığı güzel bir mekan olacak. Büyüklerin de çocukların da keyifli iki günü burada geçecek. Hem yöresel lezzetlerimizi tadacağız. Karpuzumuzu, yani bu güzel insanların yetiştirdiği güzel karpuzların tadına bakacağız. Bence çok keyifli olacak. Hepinizi yarın akşam Ferhadanlı'ya bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Riba daba dam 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 riba daba dam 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 riba daba dam dam dam. Aklımda fikrimde hep sen varsın. Güzel bir saçları pırıl pırıl parlıyor. Dağlara vardı kardeş.